Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte kötü bir haberle giriyoruz. Çünkü Brawl Stars'ta Yusuf'un hesabını çaldılar. Değil mi Yusuf?
Hı hı.
Bu yüzden Yusuf Brawl Stars'a giremiyor. Ve Brawl Stars'ta şöyle bir haber almıştı. Herkesin hesabı çalındı demişti. Şimdi düzeldi mi Yusuf?
Düzelmedi.
Düzelmemiş. Ben şu an sildim. Benim hesabım en son silik değildi. Yani çalınmamıştı. Ama şu an sildiğim için ne olduğunu bilmiyorum. Ve şu an internetim olmadığı için giremiyorum, bakamıyorum hesabım gitti mi gitmedi mi diye. Ama muhtemelen gitmiştir. Yani sizlerle birlikte başka oyun videoları çekebiliriz ya da geri Brawl Stars'a dönebiliriz. Hiçbir fikrim yok. Brawl Stars'a dönmemiz birazcık zor çünkü
Minecraft'a dönelim.
Minecraft oynuyorduk biz arkadaşlar önceden. Onu size çekmedik tabii. Ona dönebiliriz. Yusuf da dedi zaten. Bir de PKSD diye bir oyun bulduk.
Ben Minecraft'a dön.
O canlı oynanan bir oyun ama birbirimizi biz asla bulamıyoruz. Onu birbirimizi bulmak için, yani birbirimizi nasıl buluyoruz? Onu PKSD oyununda nasıl olduğunu bilenler varsa yorumlara yazmayı unutmasınlar arkadaşlar. Ya da yoksa yani söylesinler. Yani bu arada yorumlar bazen açılıyor bazen kapanıyor. O benim sorunum değil. Ben kapatmıyorum. Ben yorumları kesinlikle açtım. Açık. Kendi kendine kapanıyor. Anlamadım yani. Yani Brawl Stars'ı şu an sildik. Sadece benim telefonumda duruyor. Annemin telefonu da var. Onu da sildik. Arkadaşlar yani şu an yeni bir canlı oynanan bir oyunu bulmaya çalışıyoruz. Yani PKSD'yi denedik. PKSD'de biz buluşamıyoruz.
Sevdik ama bulamıyoruz.
Evet. Ama yalnız çok güzel bir oyun. Bilmeyenler için öneririm. Yani bilirsiniz. Yani oynamayı öğrenirseniz umarım siz de oynarsınız diye düşünüyorum. Yani Minecraft'ta da dönebiliriz. Ben Minecraft oynuyorum tabii, seviyorum da. Ama o yüzden yani bulamıyoruz. Yani canlı oynanan oyunlar yazıyoruz. Scary Teacher 3D çıkıyor. Böyle bir şey yok. Yani Yusuf'a da söyle, ne çıkıyor Yusuf canlı oynanan oyunlar yazınca?
Koltuk takımı.
Koltuk takımı çıkıyor. Yani o kadar saçma şeyler çıkıyor ki bizim şansımıza. Size söyleyemem yani, koltuk takımı çıkıyor. Araba yarışı çıkıyor diyor. Araba yarışı canlı oynanır mı tam bilmiyorum. Herhalde canlı oynanmayan bir oyun. Evet, canlı oynanmayan bir oyun diyebiliyorum ben. Çünkü ben araba şeyinden pek anlamam.
Ama yani Brawl Stars'ı şu an oynamıyoruz. Brawl Stars oynama videoları çekemeyeceğiz maalesef. Ama başka bir oyun bulursak canlı oynanan, onu sizinle birlikte çekmeye devam edeceğiz. Bu haberi kesinleştirirsek, yani bir oyun bulursak ve onu oynamaya karar verirsek,
Bence Minecraft'a geri dönelim.
tamamen karar verirsek size mutlaka haber vereceğiz arkadaşlar.
Minecraft.
Bugün üzücü bir haberdi biliyorum ama yani bunu yapmak zorundayız çünkü hesaplarımız çalınıyor. Bu yüzden bu haberi verdim bugün arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Ha, bu arada abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz, öpüyoruz. Hoşça kalın.